Siz çocuğunuzu okula gönderir misiniz açıldığı zaman?
Ben göndermek istemiyorum çünkü onların hepsi bir gitmesi hepsi risk oluşturuyor.
Bence göndermemek lazım.
Vallahi eğitim için göndereceğim ama korka korka.
Pek gönderme taraftarı değilim ben hani çünkü ne olacağı belli değil. Yani sağlık da her şeyden önce gelir.
Şimdi yeni doğmuş kardeşim olduğu için annem göndermemeyi planlıyor. Yani zaten arkadaşlarımın annesi de hani göndermemeyi planlıyor çünkü gönderdikten sonra hani evdeki kişileri de riske atıyorsun.
Peki okulda alınacak tedbirler sence yeterli olacak mıdır?
Eğer böyle sınıf listesini ikiye bölüp ya da sınıfları ikiye bölüp olursa veya sabah öğlen olarak bence olabilir.
Bence olmayacak da olamaz. Neyin tedbirini alacak? Öğrenciler cıvıl cıvıl deli dolu zaten ya, onları tıkamazsın ki bir yere.
Çocuklar uymaz ki. İlkokul öğrencilerine bir şey anlatamazsınız yani. İsteseniz anlatamazsınız. Anlamazlar çünkü. Çocuk.
Ya ne kadar tedbir alınırsa alınsın ama çocuklarımız bu tedbire uymazlar ki. Çocuklarımız hepsi birbirlerini çok seviyorlar. Sürekli temas halinde oldukları için hiçbirisi bunlara uymayacak.
Yeterli olduğunu zannetmiyorum.
Ya da çocuklar okullarda temizlik kurallarına, mesafe kurallarına uyabilecekler midir?
Uymaz.
O da orada eğitimci öğretmen var. O yönlendirecek yani. Biz evde anne baba, okulda da öğretmen anne baba olacak.
Mümkün değil ya. Çocuk diyorsun. Sen evindeki çocuğa sahip çıkabiliyor musun? Okuldaki çocuğa öğretmen nasıl sahip çıkacak? Sen kendi çocuğuna dur yapma dediğin zaman çocuk yapıyor ki. Öğretmen orada yüzlerce çocukla nasıl mücadele edecek?
Yani ilkokulda olan çocuklar var, hijyenin kuralını bilen var, bilmeyen var. Çocuk en azından çocuk, aklı kesmez. Sabun nedir belki bilmez, deterjan nedir bilmez.
Gerektiği kadar tedbirlere uymaya çalışacağım.
Yeni uygulanacak sistemle peki sizce eğitim süreci nasıl olur?
Makul olan bir şey yani, normal o, çok güzel bir şey yani. Hiç olmazsa bir sınıfta 50 tane 60 tane öğrenci olacağını, yani iki bölüm ayrılırsa 30'ar tane olduğu anda en azından aralarında bir mesafe olacak yani.
Sınıfları yarı yarıya yaparlarsa daha mantıklı olur hani. Yani yarısını riske atıp yarısını riske atmama şeyleri var.
Öğrenciler bu süreçten nasıl etkilenecekler sizce?
İyi etkilenmediler. Çocukların psikolojisi bozuldu. Ya biz çocukları okula göndermiyoruz, sokağa çıkarmıyoruz. Diyoruz ki hastalık var. Çocuklar evin başında ya internette zaman geçiriyorlar ya televizyon karşısında geçiyorlar. Kumandayla çizgi film seyrediyorlar. Çocuk sokakta eğlenmediği sürece bu çocukların psikolojisi düzelmeyecek. Arkadaşlarını göremiyor. Okullar açıldığında da hastalık daha çok çıkacak. Çünkü çocuktan bahsediyoruz. Sen yetişkine şuna temas etme, şununla konuşma, maskeni çıkarma dediğin halde bile yetişkinlerin önüne geçemiyoruz ki. Çocuğun hiçbir şekilde önüne geçemeyeceğiz.
Düzelmediği sürece pandemi sürecinin, eğitimin ve öğretimin ileri bir tarihe ertelemesinden yanayım.